Şimdi Servet, zaten bu araçlarda orijinal yok. Açma olduğunu söyledik ama kusurları söylemem gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle alacak olan arkadaşlara. Şimdi aracı açmışlar. Ama şurada bir tavan sarkması var. Vida atmış buradan. Bu çok kötü bir görüntüye sebep oluyor.
Evet, gerildiği için abi.
Ondan sonra bu malzemenin kalitesi olsun. Bu malzemenin kalitesini ben çok beğenmedim. Tüylü tüylü. Hani bir tavan döşemesinin bu şekilde olması bence çok yanlış. Olmaması gerekiyor.
Klima motorunu buraya saklamıştım.
Bu aracın ısıtıcısı Çorum kaloriferi. Yani bu büyük bir eksi avantaj bana göre.
Evet abi, maalesef.
Bilmiyorum, sen memnun musun?
Yani aslında ben de çok memnun değilim abi. Isıtıyor ancak oradaki yolcunun yani şu dörtlüyü ya da beşliği sağlam bir şekilde ısıtıyor.
Anladım. Genel olarak ısıyı yaymıyor.
Evet, genel olarak yağmıyor. Yani evet, yeterli değil abi.
Yeterli değil yani. Öncelikle aracın manevrasına bakacağım. Şöyle bir şeye dikkat ettim. Öncelikle ben bu debriyaja bastığım zaman, direksiyon çevirdiğim zaman benim ayaklarım biraz büyük. Şurada direksiyonun dönme yerine ayağım çarpıyor sanki. Biraz önce çarptı. Ha, bu ortada, solda.
Ha, oradaki mile mi denk geliyor?
Biraz
Mile.